Bacım. Galiba senin taliplerin birbirini telef etti.
Hayır, olamaz ben. Kadar insanın içinde mutlaka bir tane nefes alan vardır. Haydi bir kalkın ya. Lan! Ne oldu oğlum size hepinize birden? Ana! Ha bak mendilim de buradaymış. Bak lan! Ha bak, bak bu mendili bana verecek. Lan! Haydi! Haydi koçum aslanım. Mendili diyeyim alacağım, bana vereceğim diyeyim. Duyayım mı? Al haydi. Ana! Lan bu çok yakışıklıymış ya. Bana bak. Haydi aslanım. Haydi kendiye gel. Haydi. Haydi lan. Kendiye gel dedim lan. Kendiye gel. Kendiye gel. Haydi. Haydi bu mendili bana vereceksin. Haydi.